Şu an daha o kadar sıcak olmadı. Ben zaten sahilden geliyorum, Burhaniye'den. Bugün bir işimiz vardı ufak. Ettim Kuşadası tarafında. Burada değil daha. Balıkesir merkezi değilim. O yüzden pek merkezi bilmiyorum.
Evden çıkmıyorum çok fazla yani. Öyle bir yöntemim yok açıkçası. Şu ana kadar olmadı. Var ama yani çok da yeterli değil bence.
Sıcağa karşı aldığım bir önlem kalın giyinmemek, gözlük takmak, şapka takmak gibi. Gölgede durmak, fazla güneşte durmamak. Hayır, daha gitmek nasip olmadı. <laughs> Öyle bir olanak var mı? Ben yok diye biliyorum. Yok çünkü. Yüzmek için.
Dışarı çıkmıyorum genelde. <laughs> Evde hep. Hayır. Var ama yok yani hiç girmedim.
Yani sıcağa karşı hani evden çok gündüzleri çıkmamak olabilir. Onun dışında sıcağa karşı çok bir önlem alınacağını sanmıyorum açıkçası. Yazın girdim, evet. Altınoluk'ta girdim. Var. Hatta ben gidiyordum şeyde, Plevne'de Asuba Park var. Yani çok yeterli değil ama hani var 3-4 tane. Yani zaten Balıkesir de çok büyük bir şehir olmadığı için yetiyor gibi.